Kurt, yavrular nerede? Yavrulara götür bizi. Haydi.
Bir köpek ve altı yavrusu soğuktan birbirlerine sarılmış vaziyetteydi. Bir vatandaşın sayesinde köpekler donmaktan kurtarıldı. Kütahya'nın Simav ilçesinde yoğun kar yağışının etkili olduğu bin dört yüz elli rakımlı Gölcük Yaylası mesire alanında donmak üzere olan altı kurt köpeği yavrusunun imdadına hayvanseverler yetişti. Kurtarma görüntülerini telefonuna kaydeden Ömer Dilmaç, Gölcük mesire alanındaki taş konak evlerinin yapımı sırasında yavru köpekleri bulduklarını belirterek donmaktan son anda kurtardıklarını ifade etti. Aracın bagajına taşınarak zabıta ekiplerine teslim edilen yavru köpeklerin geçici hayvan barınağında tedavi ve koruma altına alındığı bildirildi.
Nerede? Yavrular nerede? Gel kalk. Gel oğlum, yavrular gel.